Merhaba. Derin gevşeme ve içsel huzur ile ilgili ilk şifa çalışmasını deneyimleyen ve kalbinde taşıyan herkese teşekkür ederim. Bu ikinci buluşmamız daha derin, daha sakin ve çok daha etkili olacak. Kendine ayırdığın bu an küçük gibi görünse de içinde büyük bir dönüşüm taşıyor. Hazırsan başlayalım. Bulunduğun alanı mümkün olduğunca sessiz ve rahat bir hale getir. Üzerini hafifçe ört. Telefonunu sessize al ve lütfen bu zamanı sadece kendine ayır. Gözlerini yavaşça kapat. Kendini destekleyen bir yere yerleş. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece burada olman yeterli. Burnundan yavaşça bir nefes al ve ağzından sessizce bırak. Bu nefesle birlikte tüm günün ağırlığını gönderiyorsun. Ve bir kez daha. Burnundan al ve ağzından bırak. Ve şimdi nefesin kendi ritminde devam etsin. Sen sadece bedenini fark et. Omuzların düşüyor, çenen gevşiyor, göz kapakların ağırlaşıyor. Bacakların, ayakların tamamen yumuşuyor. Her nefeste biraz daha hafifliyorsun. Biraz daha içine çekiliyorsun. Sanki dünya biraz yavaşlıyor. Şimdi içsel bir sessizlik alanı açılıyor senin için. Kimselerin giremediği, sadece sana ait olan bir alan. Burada hiçbir beklenti yok. Hiçbir çaba yok. Sadece olma hali var. İzin ver. Tüm o yetişme hali, yapma hali dışarıda kalsın. Sen şu an olduğun halinle tam ve yeterlisin.
Şimdi içinden tekrar etmeni isteyeceğim bazı cümleler olacak. İstersen de fısılda. İstersen sessizce içinden söyle. Gevşemeye niyet ediyorum. Kendime dönmeye niyet ediyorum. Dinginliğe izin veriyorum. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Şimdi bir süre sessizlikte kalacağız. Nefesinle birlikte bu niyetlerin bedeninde yayılmasına izin ver. Ve şimdi dikkatini kalbine getir. Orada sıcak, yumuşak bir alan hissediyorsun. Sanki içten içe gülümsüyor sana. Bir teşekkür gibi. Bir iyi ki buradasın gibi. Şimdi bir elini kalbine koy ve şu cümleyi söyle. Şu an kendimle yeniden buluşuyorum. Tüm karmaşanın içindeki o sakin yeri hatırlıyorum. Oraya dönebileceğimi biliyorum. Bu an senin gücünle şekillendi. Senin izninle açıldı. Şimdi yavaşça bu sessiz alanı kapatıyoruz. Ama hissettiğin dinginlik seninle kalacak. Bir süre sessiz kalmanı öneriyorum. İstersen hafif bir müzik eşlik etsin sana. Ama konuşmadan, acele etmeden. Kendine biraz zaman ver. Ve ne zaman hazır hissedersen gözlerini aç. Şimdi kendine içten bir teşekkür gönder. Bu anı kendin için ayırdığın, bedenine, zihnine ve duygularına alan tanıdığın için.
Unutma, sakinlik dışarıda aradığın bir şey değil. O zaten içinde. Bu çalışmayla sadece yüzeye çıktı. Ne zaman ihtiyaç duyarsan bu hissi yeniden çağırabilirsin. Bir nefesle, bir duruşla, kendine verdiğin küçücük bir izinle. Ben burada bu alanı seninle birlikte taşıyorum. Şimdi yavaşça bulunduğun ana geri dön. Ama bu kez biraz daha hafiflemiş, biraz daha berrak ve biraz daha kendine yakın hissederek.